Mitozun evreleri. Mitoz, hücrede çekirdek bölünmesiyle başlayan ve birbirini takip eden evrelerden oluşan bir bölünme türüdür. Mitozda çekirdek bölünmesini sitoplazma bölünmesi izler. Şimdi bir hayvan hücresinde gerçekleşen mitoz bölünmenin evrelerini inceleyelim. Hücre bölünmeye başlamadan önce sitoplazmada ve çekirdekte bir takım değişiklikler meydana gelir. DNA ve sentrozomlar kendine eşler. Mitoz bölünmenin bu evresinde DNA ve proteinlerin bir araya gelmesiyle oluşan kromatin iplikçik kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. Sentrozomlar hücrenin zıt kutuplarına doğru çekilir. Sentrozomlar arasında İ iplikleri oluşmaya başlar. Çekirdek zarı ve çekirdekçik erimeye başlar. Mitoz bölünmenin bu evresinde çekirdek zarı ve çekirdekçik tamamen erimiştir. İ ipliklerine tutunan kromozomlar hücrenin ekvatoral olarak da adlandırılan orta kısmında toplanır. Bu evrede hücrenin ortasına dizilen kromozomlar ikiye ayrılarak hücrenin karşılıklı kutuplarına doğru hareket eder. Bu olay oluşacak hücrelerin her ikisinde de kalıtım maddesinin bir kopyasının olmasını sağlar. Bu evrede hücrenin her iki kutbunda çekirdek zarı ve çekirdekçik yeniden oluşmaya başlar. İ iplikleri eriyerek ortadan kaybolur. Böylece çekirdek bölünmesini tamamlayan hücre, sitoplazma bölünmesine geçer.
Konuyla ilgili testler, soru çözümleri, interaktif etkinlikler, deneme sınavları ve daha fazlası için Morpa Kampüs'e üye olun. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutma.